Vazgeçmek delikanlıyı bozar benim güzel abim. Masaldı, masal olarak kaldı. Dinledik iyi oldu. Zaten umut gerçeğin cenazesini kaldırmaz. Bilirsin ayrılık için her şey az. Aşk için her şey fazlaydı. Geçti bir tren, bir vapur, bir şehir, bir masaldı. Üstümüzden geçmesi gereken ne varsa geçti. Önce sarsıldı her şey, sonra yıkıldı. Ömür bu ya, ömür bu ya zaten kırılması gereken yerden kırıldı. Yanması gereken yerden alev aldı ayrılık. Kime sarılır insan son nefesinde? Ya Allah deyip doğrul. Çoktur zaten yenilen, yenildikçe kanayan, kanadıkça yeniler, yenildikçe bir kez daha hiç yenilmeyecekmiş gibi yenilen çoktur. Her başlangıç aslında bir sondur. Yıldız kayar, güneş doğar. Vazgeçmek delikanlıyı bozar. Benim güzel abim. Vazgeçmek delikanlıyı bozar. Dibine kadar inilir mi yokluğun? İnilir. Delikanlı adam yenilir mi? Yenilir. Aşk bu, zeytin peynir değil ki. Yar bir ekmeğin bağrını koy içine ye. Bazen kan doğranır delikanlının ekmeğine. Kadın bu. Kadın bu güzel abim. Vurdu mu en savunmasız yerinden vurur adamı. Kalp bile kaçacak yer arar kendine. Dedim ya güzel abim, kadın bu. Vurdu mu harbiden vurur. Delikanlının en hası bir kaşık suda boğulur. Bir dönüm toprakta can kökü kurur. Başıboş ve hayrat çıkar gidersin en fazla. Her şeyi bıraktığını zannedersin ardında. Her şey seni bırakmaz. En çok da ağlamak.
Ağlamak benim güzel abim. Sünepe bir alacaklı gibi yapışır yakana. Delikanlıyız dedik ya, borcumuz borç. Dökeriz gözlerimizi biz de dilsiz bir köşeye bir gün. Bir gün biz de soğuk bir mevsimde, mesela bir ocakta yeneriz yenemediklerimizi. Ya da yenilip yine çeker gideriz başı dik. Yeni kendimizden eski kendimize. Belki de masalımızın elmaları çalınan gökyüzüne. Öyle değil mi benim güzel abim? Öyle değil mi? Söyle. Aşk ne kadar yakışırsa adam olana, ayrılık da o kadar yakışır delikanlıya. Aşk ne kadar yakışırsa adam olana, ayrılık da o kadar yakışır delikanlıya.